Söz Milletin programından herkese selamlar, saygılar. Ben Adnan Sular. Gündeme dair konuları konuşmaya devam ediyoruz. Bugün de konumuz maalesef ki orman yangınları. Malumunuz ülkemizin dört bir yanında birçok ormanımız cayır cayır yandı. Peki bunun arkasında kimler var? Ya da terör örgütü bunu üstlendi mi, üstlenecek mi? Tüm bu soruların yanıtı için Söz Milletin programı başlıyor. Efendim, orman yangınları biliyorsunuz bizi maalesef bu hafta ciddi oranda me- meşgul etti ve üzdü yani.
Evet. Ciddi oranda yanıyor.
Neler söylersiniz?
Vallahi orman yangınlarına çok çok üzüldüm. Türkiye'mizin bütün Türkiye'yi sarmak üzere. Ne, ne yapmak istediklerini ben de bilemiyorum. Çok üzgünüm ve internette bakamıyorum. Üzülüyorum, ağlıyorum yani.
Tabii aslında Aslında yurdumuzun dört bir yanında bu üzüntüyü yaşıyoruz.
Çok çok üzgünüm Türkiye için. Yani dört bir yanını sardı. Sebep nedir? Neden yapıyorlar? Ormanlarımızı neden yakıyorlar? Bütün canlarımızı öldürdüler, askerlerimizi. Ondan sonra sivillerimizi öldü. Şimdi neden Türkiye'yi sararak yakıyorlar? Yani ben çok çok üzülüyorum. Yapacak bir şey yok. Ankara'dan geldim. Bugün çıktım dışarı zaten. Kaç gündür evde kapalı kaldık. Biliyorsunuz burası nemli. Ankara gayet güzel. Sıcak da olsa Ankara'nın havası çok güzel. Buradan İstanbul'daki, Türkiye'deki Konya, Eskişehir, ondan sonra Ankara, Nevşehir, bütün Sivas Gürün'deki akrabalarıma çok çok selam gönderiyorum ve onlar da çok çok üzülüyorlar. Yani çok çok üzgünüm ben. Türkiye'm için çok çok üzgünüm. Gelecek nesiller için üzgünüm. Artık biz geldik, gidiyorum ben. Yani yaşım artık şeyini aldı, yaşım yetmiş iki yetmiş üç benim. Ama gelecek nesiller için bu çok zararlı. Neden böyle yapıyorlar onu bilmiyorum.
Tabii, tabii yani e, sizin gibi biz de çok üzülüyoruz.
Bugün çok üzülüyoruz.
Herkes üzülüyor. Peki sizce sizce bunun arkasında terör örgütleri olabilir mi?
Elimizden bir şey gelmiyor.
Çünkü bu kadar yangının bir anda olması çok tuhaf.
Vallahi bir şey diyemeyeceğim. Ne terörüne ne şuna, hiçbir şey diyemeyeceğim. Çünkü artık yani ağzımızı açmaya korkuyoruz. Ne terör diyebileceğim, ne başkası yaktı diyebileceğim. Neden yapıyorlar bu insanlık dışı?
Tabii birçok da canlı e, hayvan da
Canlı hayvanlar yandı ya, o ya kuşlar, yumurtaları, yavrular var içinde, yumurtalarını koyup e, gitmediler. Onlar da orada yandılar. O hayvanlar, o aslanlar, yani bir deri bir kemik yanmış, koyunlar öyle yanmışlar hepsi. Yani çok çok Türkiye'm için ben üzgünüm.
kesinlikle.
Can bunlar yani. Onlar kaçamıyor, edemiyor. Bütün hayvanlar, kaplumbağalar kavrulmuş vaziyette. Bakamıyorum yani.
Tabii de e, ülkemize destek verenler oldu. Mesela Azerbaycan, Ukrayna, Rusya gibi.
Evet evet, Türkiye'mize onlar için çok çok teşekkür ediyorum. Türkiye'nin bir yanından Azerbaycan'dan, Eskişehir'den, Konya'dan, Ankara'dan, Ankara'dan Mansur Yavaş, Beli, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız, yani Türkiye'nin dört bir yandan yardım gidiyor ama elimden gelen bir şey yok.
Tabii bu önemli.
Elimizden geliyor tabii.
Yani kıymetli izleyiciler gerçekten e, her zaman olduğu gibi gerek deprem olsun, gerek sel olsun veya buna benzer orman yangınları olsun, insanlarımız hemen bir araya gelmeyi biliyorlar.
Önemli. Buna, evet, seller. Bir araya geliyoruz yani.
Yani bu konuda çok iyiyiz.
Türkiye'miz budur yani bak.
Yani ama
Seller oldu, depremler oldu, şimdi orman yangını nedir bu yani? Nedir ben anlamıyorum. Bir hiçbir şeyde konuşmak istemiyorum.
bambaşka bir durum, yani insani bir durum değil.
Bambaşka bir durum yani. İnsani durum değil bu. Çok söyleyecek sözüm var ama yutuyorum. Susuyorum yani. Depremdi, yangındı, seldi, insanın birbirini öldürmesi. Konya'da bir aileden yedi kişiyi acımasızca öldürdüler. Vahşet yani, bu nedir?
Maalesef e, artık gün aşırı çok bizi üzen olaylar oluyor.
Maalesef çok çok üzgünüm yani.
Yani e, dedik ya, bir yandan depremler, bir yandan seller, bir yandan buna benzer olaylar halkı gerçekten derinden sarsıyor.
Çok yani üzen olaylar, insan ölüsü, kadın ölüsü. Yani affedersin bir sinek ölüsü kadar oldu ya. Sinek ölüsü kadar oldu. Ben yani İstanbul'da yetişmeyeyim. Ben Ankara'ya evlendim gittim ama İstanbul benim vatanım, mekanım. Ben buralara gelmeden duramıyorum. Bak bu sıcakta ben çıktım bu yaşımda. Geldim dedim ziyaret edeyim. Oğlumla geldim. Ondan sonra ziyaret edip çarşamba günü de inşallah Ankara'ya döneceğim ama üzgünüz yani. Çok çok üzgünüz.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben de teşekkür ederim.
Efendim biliyorsunuz ülkemizin birçok bölgesinde orman yangınları oldu. Neler söylersiniz, izlerken neler düşündünüz?
Valla çok üzülüyoruz yani bu orman yangınlarını çıkaran. Çünkü memleketin seven bu böyle bir şey yapmamalı. Bütün canlılara zarar veriyor. Hazır yeşil yetiştirmek kolay değil. Kaç senede bir yetişiyor yani bir ağacın yetişmesi. Valla bilmiyorum artık niye ne şey yapıyorlar böyle. Memleketimize zarar için mi yoksa keyif için mi yakıyorlar? Yani çok yazık.
Tabii bunu, tabii bunu bilemiyoruz ama bir anda bu kadar yangının olması da sabotaj ihtimali güçlendiriyor.
Üzülüyoruz aynen. Bilmiyorum artık sabotaj mı yapıyorlar yoksa sıcaklardan dolayı mı? Hani onu pek yorum yapamam yani. <laughs>
Peki siz neler söylersiniz? Arkasında sizce bir terör örgütü çıkar mı bu işin?
yüzde doksan ihtimalle sabotaj olduğunu düşünüyorum. Yani zaten ülkesini, vatanını seven hiçbir insan evladı böyle bir şey yapamaz. Ben sadece diyorum bunu yapanların, yaptıranların Allah yanına bırakmasın. Milletimize de zeval vermesin. Bir an önce yangınların durdurulmasını. Çünkü hepimiz doğa severiz, hayvan severiz. Orada bir sürü insan öldü. Şu an altı yedi tane can kaybı vardı en son. Bir sürü hayvan öldü. O hayvanların dili yok, sesleri çıkmıyor. Yani Rabbim o hayvanların yüzü su hürmetine bu yangınları bir an önce durdurmasını istiyorum. Allah razı olsun Azerbaycan'dan, e, Ukrayna'dan uçaklar gelmeye devam ediyor. En yakın zamanda da ülke olarak toparlanmayı diliyorum bu felaketlerin. Rize'de de sel oldu biliyorsunuz. Yani bu felaketlerin bir an önce durdurulması, e, insanların biraz kendine gelmesini e, diliyorum Allah'tan. Bir an önce inşallah ülke olarak bir silkelenip kalkabiliriz inşallah. Vatandaş olarak e, refah içinde yaşamayı diliyorum.
Tabii hepimizin ortak temennisi, arzusu bu ama sosyal medyada görüyoruz ki gerek muhalefetten olsun, gerekse yine ismi belli olmayan bir takım kesim E, belden aşağı vurmaya başladı. Bundan bile siyasi rant peşinde koşanlar, ülkeyi bölmeye çalışanları görüyoruz. E, bununla ilgili neler söylersiniz?
Siyasi ranttan istifade şunu düşünmeliyiz bence. Bu bir e, tüm ülkeyi ilgilendiren bir olay. Bunu siyasetten ayrı tutmamız gerekiyor. Elbette fikir ayrılıkları olacaktır. Birisi A partisini tutar, birisi B partisini ama e, bu şu an başımıza gelen orman yangını olsun, sel felaketi olsun yediden yetmişe herkesi etkiledi. Bunun e, siyaseti koltuğu olmaz. E, A partisi de B partisi de C partisi de önemli değil. E, şu an birlik olma vakti. Herkesin e, taşın altına elini koyma vakti. O yüzden e, siyaset peşinde koşanların şu an için en azından şovlarını durdurma vakti diye olduğunu düşünüyorum. E, hep beraber el ele tutuşmadan bu felaketten kalkacağımızı düşünmüyorum. E, birlik gerekiyor, e, beraberlik gerekiyor. Umarım tez zamanda da e, başımızdan atarız bu felaketi.
Çok güzel de ifade ettiniz. Yani kıymetli izleyiciler, birlik ve beraberlik. İşte, işte iki cümle bu. Tıpkı Azerbaycan'ın ülkemize gelip destek vermesi gibi dün de hakeza biz destek vermiştik. Sadece Azerbaycan değil, Ukrayna, Rusya ve benzeri belli başlı ülkeler var. Fakat bütün bunlar yaşanırken maalesef ülkemizde adına muhalefet deyin veya sosyal medya deyin, ne derseniz deyin, habire belden aşağı vurmalar, farklı farklı yorumlar çıkıyor. Ya Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyun. Ülkenin dört bir yanında, yani yüz yirmi yedi noktasında yangın çıkmış ve bu yangınlara biz üç beş günde kontrol altına almışız. Bu başarı değil de nedir? Hala yok uçak şöyle olmuş, yok hangarda kalmış. Yani bunları bir geçin. Yani vatandaşlar da bundan rahatsızlık duyuyorlar bence. Siz ne dersiniz bu konuda?
Genel olarak siyasete hiçbir şekilde karışmayayım ben. Hayırlısı olsun diyorum ülkemiz için. Umarım tez zamanda bu felaketler gider. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim.
Keyfi yaktılarsa Allah da kendileri yaksın inşallah.
Keyfim yaklar dersiniz.
He?
Keyfim yaklar. Yani bunu birileri bilerek mi yaptı?
Bilerek konuşuyorum ben.
Yani yakanlar bilerek yaktı mı?
Ya, yaptığını bilerek yaktılarsa Allah da onların yaksın cezalar, ciğerlerini yaksın oğlum. Heh.
Peki yani ormanı yakmaktan kim ne zevk alsın? Yani ülkemizden ne istiyor bunlar?
Şimdi ülkemizi elin kafirine teslim etmek istiyorlar oğlum. Elin kafirine Türkiye batarsa bak burada eski şey yok. Ben Kahramanmaraşlıyım. Dondurmanın olduğu yerden ben buraya gelirdim. Bütün buralar güzellik vardı. Oturarlar şurada koku satardı adam falan. Şimdi her şey bitmiş. Her şey bitmiş. Yani yüzde beşe inmiş. Buranın neşe, şenliği, neşesi. Ha, ormanda ciğerimiz yanıyor. O fidanları ondan sonra böyle yak, cayır cayır yakmak. Ben anca öyle derim. Allah da genlerin ciğerini yaksın.
O zaman şöyle yapalım. Yani bakın e, kıymetli izleyiciler.
Ateşi insan eğer olumlu bir şekilde kullanırsa bir nimettir.
Ha, nimet ya.
Ama siz bunu kötü amaçla kullanırsanız bu bir afete döner. Ki şu an görünen durum bu. Ama o ateşin de sahibi var.
Cehennem azabından vardır.
İşte onun azabından, onun ateşinden korkun. Çünkü her yediğini çıkarır kul ama kalıp kalıp ama ezme ezme. Bunu unutmayalım. O ateşin de sahibi ondan hesabı sorar.
Vardır. Soracak inşallah.
Yani onca canlının e, sahibi de Allah'tır.
Soracak inşallah.
Orada yanan kurbanın, yanan tilkinin, yanan domuzun, yanan karıncanın bile sahibi vardır. Onun ateşinden sizi kim koruyacak?
Bak oğlum şu, şu, şu güneşte dünya, o durulmuyor ama bu ağacın gölgesinde yaşanıyor, oturuyor bu.
İşte bu çok zor. Bu çok zor.
Evet. Bu ağaçlar böyle sevimlidir Allah'a şükür. Allah'ın bir has şeyidir. Bize hediyesidir. Şemsiyesidir.
Ama insanoğlu olarak maalesef doğaya müdahale etmekten hiç geri durmuyoruz.
Oğlum elimizden gelen biz ancak dua edebiliriz. Dua edebiliriz. Allah'ım sen bunları keyfi yakıyorlar, sen bunların cezasını ver diyebiliriz. Ama kazayla olduysa da Allah'ım şu ormanımızı esirge koru diyebiliriz.
Tabii doğamız o ama tabii birçok noktada olması işin altında bir şey.
Duamız bu oğlum. Peki. Peki, peki. Teşekkür edeyim.
<laughs> Peki, çok teşekkür ederim hocam.
Başka bir şey <laughs> sana sağ olsun.
Allah razı olsun.
Ben, ben Kahramanmaraşlıyım oğlum.
Öyle mi? Eyvallah.
Hah.
Ben Ege'liyim zaten, Aydınlıyım. Ciğerlerimiz yanıyor. Ege'nin ve Türkiye'nin en güzel yerleri. Yani bu vatan hainliği kesinlikle affedilecek bir şey değil. Ve Türkiye'nin ciğerleri yanıyor, milletin içi yanıyor. Ve biz çok acı çekiyoruz yani gerçekten. Çünkü
Peki sizce yani arkasında terör örgütleri mi var?
vallahi ben e, yoğunluğumdan bir e, şeyi izleyemedim ama bu tür şeylerin mutlaka arkasında e, Türkiye'yi kasteden düşmanların olduğu kesindir zaten.
Zaten yüz yirmi yedi noktada bir hafta içerisinde yangın çıkması akla...
Yani ben Ege'liyim.
Evet.
Marmaris'i bilirim, Bodrum'u bilirim, e, Antalya'yı kısmen bilirim. Yani bir e, o kadar e, orada gelişmiş bir şey vardır ki hükümetimiz, devletimiz çok güçlü zaten. Bir anda yüz yirmi yedi noktada yangının çıkması hakikaten, yani bunu çocuk dahi olsa artık bilir. Benim yeğenim on altı yaşında, üç gündür uyumuyor. Orman yangınlarındaki bu e, yapılan kıyımdan dolayı. Yani bu insanım diyenin yapabileceği bir şey değil. İnsanım diyenin yapabileceği bir şey değil. Çünkü orman yangını Türkiye'nin geleceğini yakmaktır. Türkiye'nin geleceğini yakmaktır. Efendim o çam ağaçları, sedir ağaçları kolay yetişmiyor. Tamam, Türkiye çok güçlü bir devlet. Biz tekrar yeniden yeşertiriz. Ama kesinlikle bunu yapan güçlere asla hak ettiği cezayı vermeliyiz. Artık yeter demeliyiz.
Kesinlikle öyle. Tabii sadece yanan ağaçlarımız değil, içinde bir sürü canlı.
İnanın bakın şu kedilere bakamıyoruz. Ee, o yanan canlı, e, o, ekolojik dengeyi sağlayan hayvanat. İşte biz e, Kuşadası'nda Milli Park'a gittik mi domuzlar böyle yanımıza gelirler. Ee, insanların bıraktığı artıkları yemek için. O bile bir insanın e, doğayla iç içe olduğunu gösterir. O domuzların Marmaris'te e, şehre sığınmaları, yeğenim az önce gösterdi, hayvanların deniz kenarına sığınmaları. Yani düşünün, insandan korkarak Şehre sığınıyor hayvanlar insandan korkarak. Ve e, bu orman yangınlarını yapanlar tabii ki Türkiye'nin geleceğini kasteden her zamanki Türkiye'nin düşmanları.
Aslında birebir o. Değerli izleyiciler, doğruya doğru. Şimdi hanımefendi ben Ege'liyim dedi. Ben de Akdenizliyim. Bir başkanız da e, kuzeylidir, güneylidir fark etmez. Bu topraklar bizim. Bu ormanlar bizim. İçindeki canlılar bizim. Bakın hanımefendi ne diyor? Oradaki domuzlar şehre kadar iner. Neden iner? İnsandan kaçıyor. Ama işte maalesef insanoğlu eğer şuurunu kaybederse...
Hayır, Milli Park'ta insandan kaçmaz o domuzlar.
Ama şimdi, şimdi öyle.
Ama şu anda yangından kaçıyor, vahşetten kaçıyor.
Tabii şu an anladım, anladım. Şöyle yani normalde tabii ki elbette öyle ama e, sabah da bir haber okudum. Yangından dolayı kaçmış bir grup e, domuz yanmamak için bir kere de e, yola inmişler. Yani bunlar nereye sığınacak? Hastane yok, doktorları yok. Yani derdini anlatacak kimsesi yok. Kaplumbağalar hakeza öyle. Kurbağalar öyle. Aklınıza ne gelirse ki o bölgeler yani dediğiniz gibi ekolojik bölge.
Ekolojik denge.
Yani bu canları e, maalesef yaktınız. Kim yakmışsa tabii ki bunu. Allah e, sizlere kahrı perişan etsin.
Türkiye'ye kasteden düşmanlar.
Evet.
Türkiye'nin daima yükselmesini istemeyen, gelişmesini istemeyen, nereden vurabiliriz acaba, nereden bu Türkiye'yi tökezletebiliriz acaba diyen ve sürekli bunu düşünen düşmanlardan başkası değil kesinlikle.
Şimdi yakan, yakanları anladık da bir de bunların yandaşları var. Ee, neymiş? Ee, müdahalede eksik kalmışız. Uçaklar neredeymiş? Ya yüz yirmi yedi yangını üç günde söndürdük. Allah'tan korkun demezler mi?
Bakın şimdi sabahleyin evde şunu konuştum. Deprem konusunda Allah göstermesin. İzmir'de deprem oldu. Artık anında müdahale ediyoruz ve anında o bölgeyi düşünün. Bir insan, Almanya bir sel oldu, kendini toparlayamadı. Almanya gibi bir güçlü ülke kendini toparlayamadı. Biz yüz yirmi yedi noktadaki ve oldukça çam ağaçlarının ve dağlık arazinin olduğu bölgedeki bir yangını nasıl söndürebilir? Nasıl bir anda o yangın önüne ve sürekli yeni yerler yakılıyor ve sürekli yenileri ekleniyor ve sürekli yenileri. Hatta bu gece yeğenimi yatarken dedim ki bugün acaba Kuşadası'nı mı yakacaklar dedim. Yani dedim bugün dedim, acaba dedim e, Milli Park'ı mı yakacaklar dedim. Yani bu kadar endişe halindeyiz. Korku, toplumda korku yaratmak, infial yaratmak, toplumu korkuya sürüklemek, demoralize etmek, bunların derdi bu ama Türkiye çok güçlü. Devletimiz çok güçlü.
Kesinlikle bunu başaramayacaklar teyzeciğim. Niye bunu söylüyorum biliyor musunuz?
Asla.
Bakın çok güzel bir örnek verdi. Almanya'da işte biliyorsunuz ölümlerle sonuçlanan bir sel felaketi vardı, doğru, ama onlar buna küçük kıyamet dediler. Kusura bakmayın da burası Türkiye ve biz bu kıyametleri çok yaşadık.
Çok.
Sayenizde çok da bu konuda tecrübe sahibiyiz. Çok. Bin yıllardır bu tecrübeye sahibiz. Ama bu ülkenin insanı canlı bombanın üzerine yürür. Bu ülkenin insanı tankın altına yatar. Bu ülkenin insanı dama çıkar, F on altıya atlamaya çalışır. Siz kimi korkutacaksınız Allah aşkına? Yani bu mümkün değil.
Arkadaşım hanımları görmediniz mi?
Bunu aklınıza sokun.
Hanımları görmediniz mi? Kurtuluş Savaşı'ndaki hanımlar neyse itfaiye hortumlarını taşıyan o hanımlar da aynı ruhla, aynı heyecanla, aynı duyguyla o hortumları taşıyorlar.
Aynı resim, aynı resim.
Tabiata, doğaya, insanlığa zarar vermesin adına. Gerçekten çok acı. Biz gerçekten üç dört günden beri uyumuyoruz desek yalan olmaz. Evet. Uyumuyoruz yani.
İnanın az önce Eyüp Sultan'a girdim. İlk önce ettiğim dua Rabbim bu devletimizin, bu vatanımızın üzerindeki yangınları söndürmesini ve ülkemizi selamete çıkarmasını diye dua ettim.
Ne güzel dua etmişsiniz. Biz de o duaya amin diyoruz. Son olarak bir de işte kardeşlik, birlik, beraberlik diyoruz ya, Azerbaycan yanımızdaydı. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Her kardeşlik, yani zaten insanın ruh haleti, yani aynı yere bakabiliyorsa kardeşlik budur zaten. Aslında bütün müminler kardeştir. Evet. Azerbaycan zaten her zaman yanımızda, biz de onların can kardeşiyiz, kan kardeşiyiz. Gerçekten Türk, ben şunu söylüyorum. Ferdi bir e, düşüncemi. Türkiye kendine yeter. Kimseye ihtiyacı yok Türkiye'nin.
Kesinlikle öyle ama bazı insanlar Avrupa ha Avrupa diyorlar. Görmemişler ki yani kulaktan duymayla bu işler olmuyor.
Ben Avrupa'da belki de görev yaptım.
Yani Avrupa'yı anlatmayın bize, biz Avrupa'yı iyi biliriz ama hiçbir ülke Türkiye kadar güzel değil bir.
Yok, biz bize yeteriz. Asla.
Hiçbir ülke Türkiye kadar merhametli değil iki.
Kesinlikle.
Hiçbir ülke Türkiye gibi sömürge sistemine dayalı bir sistemi kesinlikle yoktur ama onlar da vardır.
Kesinlikle.
Onların zenginliği onlara olsun. Biz Anadolu'luyuz. Biz binlerce yıllardır bu topraklarda yaşıyoruz. Ormanımızı yaksanız da yeniden dirilmeyi çok iyi biliriz. Yok. Bunlar bizi daha çok diri tutacaktır. Biz sizler gibi üç ateş e, silah sesi duyduğumda ülkede olağanüstü hal ilan eden bir devlet değiliz. on beş Temmuz gibi hain darbe girişimlerinde sokağa inen, tankın önünde duran bir milletiz. Bizi korkutamazsınız. Daha çok uğraşacaksınız. Ee, daha çok mesafe kat etmeniz gerekiyor. Ama bunu da başaramayacaksınız. Bunu da buraya yazmış olalım. Doğru mu? Egeli annemizin yanında da bu sözü vermiş olalım. Biz Anadolu'yuz. Bizi kimse Allah'ın izniyle egal edemez. Allah izin vermediği müddetçe.
Biz Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Egeli Yörük kadınlarıyla, Boşnak kadınlarla bütün Türkiye bir bütün. Güçlüyüz elhamdülillah, hiç kimsenin yardımına ihtiyacımız yok. Biz her zaman kendimizi küllerinden doğurur, yine ayağa kalkarız.
Kesinlikle öyle. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Abi Allah e, korusun yani milletimizi korusun. Çok zor günler. Birlik beraberlik içerisinde bu günleri atlatmamız lazım. Yoksa durumumuz vahim. Öyle ayrım yapmadan ocu şucu bucu değil. Türkiye'yiz biz inşallah. Bu e, süreci bir an önce atlatmayı umuyoruz. Başka ne diyelim abi?
Sabotaj olabilir mi?
Valla sabotaj olabilir ama iklim değişiyor biliyorsunuz. İklim değişiklikleri oldukça önemli. E, bir derecelik bir iklim değişikliğinde bile dünyanın genelinde yangınlar oluyor. E, yani ben sabotaj ihtimalini göz ardı etme, etmemekle birlikte bunun iklimsel bir olay olduğunu düşünüyorum.
Tabii şimdi teknik olarak baktığımız zaman dediğiniz gibi doğal e, şartlar farklı. Son dönemlerde biraz daha sıcak günler geçiriyoruz ama yani e, bir hafta içerisinde yüz elliye yakın noktada yangın çıkması da biraz manidar değil mi efendim?
Aynen. Evet doğru. Yani izlediğimiz kadarıyla bazı yakalananlar falan da oldu şüpheli şeyinde ama açığa çıkmadan inşallah öyle değildir ama geçmişinde bu P K K denen örgütün bu gibi eylemlerde var maalesef. Allah kahreylesin bunları, ne diyelim yani.
E, tabii bir de her zaman söylüyoruz birlik beraberlik içerisinde olalım diye. Mesela bunun en güzel örneğini burada gördük.
Evet.
Örneğin e, sadece Anadolu topraklarından değil, Sınır ötesinden destekler geldi.
Tabii tabii tabii.
Azerbaycanlı kardeşlerimiz olsun, Rusya'dan destekler geldi, Ukrayna'dan geldi.
Aynen.
Bu konuda neler söylersiniz birlik açısından?
Valla Türk e, Türk insanı yardımsever. Yani biz tarih boyunca her zaman diğer insanlara, diğer kültürlere, diğer medeniyetlere yardım eden bir topluluğuz. E, öyle olunca da özellikle mazlum coğrafyalardan bizim e, coğrafyamıza yardım gelmesi gayet normal. E, biz ülkü birliği içerisinde bu işi inşallah çözeriz. E, bir e, yıkılır, bir gider, bin gelir Allah'ın izniyle. O konuda e, bu ülke insanları şey olmasın yani, umutsuzluğa kapılmasın.
Tabii bir de çok fazla dezenformasyon var. Yani özellikle hem muhalefetten hem sosyal medyadan belden aşağı vurulan yorumlar var. Yani bunun siyaseti olmaz. Yani e, o ülke yangın yeri ama kimileri farklı şeyler peşinde, e, siyasi rantlar peşinde.
Tabii tabii doğru. Doğru.
Bununla ilgili neler söylersiniz?
Tabii tabii. Vallahi prim vermemek lazım. Yani bu hepimizin problemi. Siyaset üstü bir problem bu. E, bu işi siyasete dökmek çok doğru değil. Prim vermeden bir an önce bu işi halledip e, siyasi malzeme yapmadan bu işi çözmemiz en e, aklı selim bu bence.
Kıymetli izleyiciler, kesinlikle öyle kimseyi suçlamak istemiyoruz. Ancak düne kadar işte yani e, doğacı geçinen bazı isimler vardı. İşte tek tek ismime, isimler saymamıza gerek yok. İşte Mehmet Ali Alabora olsun, Haluk Ergenç olsun. Bunun gibi birçok isim var. Yani Allah aşkına siz neredesiniz? Çıkın bir tane tweet atın. Yani ya da olay yerine gidin. Elinize bir kova alın. Hiçbir şey yapamıyorsanız oraya bir fidan gönderin. Yani çok teşekkürler. Oraya bir fidan gönderin. Yani eğer bunu yapamıyorsanız lütfen artık e, bu saçma sapan e, söylemlerden, eylemlerden vazgeçin. Yani bu yorumlarınız hiçbirimize faydası yok. Şu an birlik zamanı. Bunun için bir araya gelelim ve neyi yapabiliriz onu konuşalım. Örneğin fidan dikebiliriz. Yani şu an gerçekten e, büyük kampanyalar başlatılmalı. Yanan yerlere misliyle fidan dikilebilir. En azından e, farklı ağaçlar da dikilebilir. Mesela bu özellikle sosyal medyada konuşuldu. E, yakılan ormanların hemen yerine yine çam ağacı yerine aslında zeytin ağaçları dikilebilir. Yani bunlar değerlendirmek lazım ama kesinlikle ve kesinlikle o yanan yerleri rant için e, kullanılmaması lazım. Bununla ilgili tedbirler kesinlikle sert bir şekilde uygulanması lazım. Düşüncemiz budur. İnşallah bunu dikkate alırlar. Çünkü gerçekten ciğerlerimiz yanıyor. Allah bu ülkeye bir daha böyle bir acıyı göstermesin.